İyi akşamlar. Öncelikle tabii bugün için kazanmak çok önemliydi. Onu söyleyeyim. Zor bir müsabakaydı. Rizespor'da Bülent Hoca geldikten sonra ciddi çıkış içerisinde olan ve oyuncu kalitesi de gayet iyi bir takım. İyi de gidiyorlar. Onlara da başarılar diliyorum bundan sonrası için. Biz şampiyon olmak istiyoruz. Onu söyleyeyim öncelikle. Yani müsaade ederlerse olmak istiyoruz. Öyle başlayayım. Mücadele ediyoruz. Bir sürü oyuncumuz var sakat, cezalı, sıkıntılı oyuncularımız, sezonu kapatan oyuncularımız. Dar bir kadroyla yolumuza devam ediyoruz. Ama ona rağmen sahaya çıkan oyuncularımız karakterli bir şekilde, yürekli bir şekilde bütün her şeylerini ortaya koyarak maçları kazanmak için her şeylerini veriyorlar. Öncelikle oyuncularıma teşekkür ediyorum. Hepsi aslan gibi çıkıyorlar, sahada savaşıyorlar. Bugün çok zor bir deplasmandan altın değerinde bir 3 puan bizim için belki de son beşlinin en önemli maçlarından bir tanesiydi. Zor bir deplasman çünkü. Önemli bir 3 puan aldığımızı düşünüyorum ve kalan 4 haftaya hala elimizde bir krediyle devam ediyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte oyunlar çok daha iyi olur. Bunun daha üzerinde mücadele ederiz ve hak ettiğimiz şampiyonluğu kazanırız. Tek düşüncemiz şu, bundan sonrası için camia olarak yönetimle, başkanla, taraftarla, oyuncularla, teknik ekiple kenetlenmiş durumda. Bunu almak için hepimiz her şeyimizi vereceğiz. Biz de vereceğiz, oyuncular da verecek. Herkes en iyisini yapmaya çalışacak. Mücadelenin maksimumunu verecek herkes sahaya çıktığı zaman. Çünkü şampiyonluklar kolay kazanılmıyor. Özveride bulunmadan, acı çekmeden şampiyon olamazsın. Bugün bunu çektik. Bundan sonra da çekebiliriz ama her şeyden önemlisi 3 puan almak. Bugün alınan 3 puanın değeri hiçbir şeyle ölçülemez. Bunun hiçbir karşılığı olamaz bizim için. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Son olarak Hatay maçına değinmek istiyorum. Biz Hatayspor'la konuştuk. Dedik ki maçı bir gün sonrasını alalım. Yani biz Rize'den geliyoruz. Gece 2'de 3'te döneceğiz. Yeterli süre yok dinlenmemiz için. Onlar kabul etmediler. Israrla cumartesi oynamak istediler. Ve bunun nedenini anlayamadık. Hep bahsediyoruz ya, oyuncu sağlığı, sporcu sağlığı, insan sağlığı, hep konuşuyoruz ya bunu. Biz bu reddi anlayamadık Beşiktaş camiası olarak. Rizespor'a teklif ettik, kabul ettiler. Kayserispor'a teklif ettik, onlar da kabul ettiler. İki camiaya da teşekkür ediyoruz bize bu saygıyı, bu güzelliği gösterdiği için. Özellikle Kayserispor ve Rizespor camiasına ben teşekkür ediyorum kendi camiam adına. Ama Hatayspor bunu kabul etmedi. Bir gün sonra aldırmadı maçı. Neden aldırmadı mesela? Biz çok merak ediyoruz. Hatayspor'un şampiyon olma derdi yok. Küme düşme derdi yok. Ya maçı bir gün sonra oynamamızın kime ne zararı olabilir ki? Biz yorgun olan takımız. Çarşamba oynuyoruz, cumartesi oynuyoruz. Onlar bir gün önce oynadılar. Bugün gündüz oynayan takımlar var. Hiç kimse maç oynamıyor. Cumartesi günü bir tek Beşiktaş'a maç yazıyorlar. Beşiktaş oynuyor. Şimdi bunun arkasında ne var?
Ben bunu özellikle Futbol Federasyonu'nda bu maç programı yapan arkadaşlara soruyorum. Neyin peşindesiniz? Bunun arkasında ne var? Biz elimizden gelen mücadeleyi camia olarak, oyuncu olarak, tarafta her şeyle veriyoruz. Siz neyin peşindesiniz? Bunu soruyorum herkese ben. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.